Hepinize merhaba. Burada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değil çok sevmediniz herhalde. O yüzden bugün size ekstradan bir bölüm Bully çekiyorum. Aa, yine söyleyeceğim. Ama çok seviyorsunuz bunu ya. Aman. Neyse bunu çekeceğim. Akşama da bir bölüm G T A. Değmeyi keyfimize. Edna'nın görevini yaptım. Bir biyoloji dersine girdim. O yapamadığım görevleri hani sonda ya, şey yapamıyorum edemiyorum. Onları ben kendim geçip dövüşmeyin evladım. Şey yapıyorum. Sonra tekrar anladınız siz beni herhalde. Sanırım anlamışsınızdır. En son şeyimizi almıştık. Altı patlar. Roket atarım. Aman çok seviyorum ya. En sev İki tane şey buldum. İki tane mi buldum? Kaç tane buldum? Neydi o? Transistör. Ondan. Ah! Buzlanmış çimde kayma keyfi de. Aman bir başka. Şuna gideyim de yeni hareketler öğreneyim. Dövüşlerde iyice ezik kaldım. İyice ezik kaldım. Bakalım ne, neler öğretecek bize. Eski şey military.
Just what I wanted.
İki tane bulmamış mıydım ben bundan? Bu ne yapacaktı bunlarla? Telsiz mi yapacaktı? Bir şey yapacaktı ama.
Train again.
Tabii ki evet, çok şey kaldım. Ezik kaldım hadi. Ağır tekme kombosu. Yürü. Aa! Aman. Ken oldum valla. <laughs> Hareketlere bak Jimmy. Jimmy tam erkek oldu. Bana lisede böyle biri öğretseydi. Aha, hayatım çok daha değişik olurdu.
Don't forget to bring me a transistor when you come back.
Ağır tekme açıldı. Bir tane daha vardı, onu da verelim. Tabii ya, bir tane daha var. Hadi bakalım burada ne açılacak. Bu adam burada yaşamasına nasıl izin veriyor ya bu şey? Okul yönetimi.
Thanks, kid. Okay, now let's train.
Hadi bakalım şimdi ne öğreniyoruz?
Do you ready to train?
Hazırım tabii, dünden hazırım.
Time it's all about.
Aha, beş vuruş kombosu. Aa çok güzel, bayıldım. Ama çok sevdim. Bak bak toşpillere bak bak nasıl vuruyor. Hop dördüncüde nasıl vuruyor toşpillere. <laughs> Yeah. Şey yaptık. Ne yaptık? Artık şeyim, dövüş ustasıyım. Daha kaç tane kaldı? İki tane daha kaldı değil mi?
Bring me a transistor when you come back.
Beş vuruş kombosu da açıldı. Bu arada gündüz çekiyorum. Gündüz ışığım çok iyi olmayabilir. Tamam, ben yine çılgın derecede seksi olabilirim ama ışık önemli. Göreve gidelim. Görevlerimiz var. Edna'nın şey görevini yaptım bu arada. Hani parfüm marfüm çalıyoruz, bu doktorla buluşacak falan. Şşş. Sonradan bir işim daha var sana dedi. Çocukları engelle falan dedi. Bakalım çocuk mocuk engelleyelim. Bir biyoloji dersine girdim. Kışın ders yok dediniz ama geldim. Bir müzik de bir biyoloji. O salsa çaça rumba. Aa saat geç oldu. Ne yapsam bu gece de gidip şeyde mi uyusam? Yazlık evimde. Yazlık evim var. Anasını satayım, değerini bilmiyorum.
Bu e, şeyleri de söyleyeyim. Ayın yirmisinde... Aa, nerelere girdim ya? Yanlış yerdeyim. Ayın yirmisinde Wolfenstein geliyor. Watch Dogs'a kadar yirmi dokuzunda Watch Dogs, otuzunda ya da dokuz on gün Wolfenstein. Hazır olun, çok güzel oyun olacak ha o. Aman naziler, robotlar. Geldik bakalım. Hayır, hayır ya, aman. Ha zaten burada değilmiş görev, şuradaymış. Aş, aşçının buluşması. Ha bu bana şey demişti. Ağacın üstüne saklan. Çocuklar bunu çok rahatsız ediyormuş da. Beni dedi çocuklardan uzak tutuyor da gece vakti kız. Gece vakti bir şey olmaz ki. Bu yukarı nasıl çıkıyorduk? Space. Değil. Aa gitti, süren bitti. Aa bunu yapamadım iyi mi? Ya benim bu beceriksizliğim ne olacak? Ne yapacaksınız siz benimle böyle ya? Kontrol. Başarısız. Ağacı zamanında çıkamadım. Neyse ben bunu... Neydi? Shift. Shift değil. Shift yön değiştiriyor. E. Q. Ulan R'ymiş ya. Aman. Atla oğlum. Hadi bir daha. Çık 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 koş. Jimmy koş. Koş Jimmy koş. Şey mi atacağım? Elimde havai fişek var. Havai fişek mi atacağım? Tamam çıktım hadi. Aa geldiler. Aa Etna'ya bak sen. Doktoru... Oo, doktor da yalnız bayağı midesizmiş ha, zevksiz. Hey Allah'ım ya Rabbim. Öğrencileri Etna'dan uzak tut. Tutayım. Der!
Oh my God, Edna, I am so sorry.
Sizi ben... Ha, Etna'mdan uzak durun kız.
Did you
Aa nasıl patlattım <laughs> kızları.
I've spent many years slaving away to get this good. It didn't come easy.
Şeyim kayboldu.
Up to what?
Aa hay. Havai fişek, havai fişekim bitti. <laughs> Pipisinden vurdum. Onu da ta uzaklardan vurdum. Şu hoboyu da vurayım ya. Evsiz de. <laughs> Aa nasıl bir yetenekliysem hepsinin pipisinden geldiği gibi geri döndü. Allah'ım. Polise atmayayım. Şunu atayım. Seni sevmedim çocuk. Adam. Aa çocuğu vurdum. Etnamı rahat bırakın. Kadın bir rahatça öpüşsün ya. Aman.
Why you?
El ele tutuştular mı?
I, I don't know who
Şş, bu işin şeyi var mı? Aa hobo öpüşmeyin siz orada.
Silly, I hate most of them.
Bu işin geleceği var mı? Bak doktor moktor maaş da iyi. De doktor şeye bakmaz ki. Ne yapsın Etna ile Allah aşkına? Allah'ın yemekçisi.
Oh yeah, me too.
I imagine they'd be constantly thinking about
Konuşmaları okumadım. Aa, neler konuştular acaba?
your
Bu gör- bütün görüntüm bana çok rahat geliyor. Evde devam edelim mi dedi bu şeye.
time.
Konuşmamıza. O omzundan vurdum, yaralandı. Yine ben tüyler... Hayır lan, ne yapıyorsun elinde beyzbol sopa? Aman ya bak.
No, I mean, it's obvious, isn't it?
Bırak onu elinden.
Your coffee is cold.
Ben yine kaşınıyorum çünkü şey çok tüy bulaştı suratıma.
Good, stop.
Sen hadi kalk artık yeter hadi, bu da yatarak gözetliyor. Aa nasıl? Ne güzel vuruyorum ya.
Yeah, that's probably it.
Biraz daha kahve iç. Kahveye şey katıyor. <laughs> Aa bayılacak. Ninem. Bu ışık nereden geliyor? Aa ışık geçiriyorum ben. Saydam mıyım neyim? Aa bayılttı adamı. Vallahi.
Oh no! The visions are back!
<laughs>
Get back, foul fiend!
Oh, come on, gorgeous.
Aa ifrit dedi.
It's about time I show you what I know about chemistry.
İfrit mi dedi, iffet mi dedi? Gel sana iffetime karşı koyamayayım mı dedi acaba?
<laughs> And a little biology.
<laughs> Vallahi. <laughs> Edna götürüyor şeye. Düdüklemeye. Çok ayıp. Çok ayıp. Hiç yakıştıramadım kendime.
No sweat.
Şeye gitmemiz lazım. Yatmaya gitmemiz lazım. Yeni bir günün şafağında hazırız. Aha görevler gitti. Gündüz olunca görevler. Ha gece görevi bunlar hep. Aa gecelerin adamı olduk. Sanırsın Batman.
I sure hope
E ben ne yapacağım şimdi boş boş? Ders mers olsun bari. Ders eli çal, derse gidelim. Yuhu yaşasın ders. İngilizce ise şey yapacağım ha. Burada değilmiş ders ya. O zaman kesin beden eğitimi ya da şey mekanik. Ya bu arada yanıma adam aldım ben. Para verdim, Davis çıktı yanımda. Desenize bana Eren abi yanına adam alabiliyorsun. Ağzını burnunu kır şunların. Aa mekaniğe gidiyoruz. En sevdiğim ders. Umarım motosiklet tamir ederim. Hadi bakalım. Geçen bisiklet tamir etmiştik bu sefer. Bu sefer ne tamir?
All right, kids, I'm in a crap mood today, so just shut up and get to work.
Hadi bakalım. Bugün kötü bir günündeymiş. Aa, nasıl ters dedi beni gelir gelmez. E yine mi bisiklet ya? Hayır istemiyorum ben bisiklet bu sefer. Aman. Hadi. Yine çevir.
Not too shabby, Hopkins.
Ee.
You better try that again, son.
Aha ya. <laughs> Yanlış tuşa bastım.
Hadi.
I guess you're not using
Gelinceen orada. Tamam. Aa, yağladım. <laughs> E, bu yağı alabiliyor muyum bundan sonra? Şey, belki çocukların önüne dökerim mökerim falan. Aa, kendi, ben buldum. Bu B M X şey olunca kendi süper bisikletimi yapacağım herhalde.
All right.
Havalı mavalı. Roketli.
Promise, Hopkins.
Bununla geçtik. Kolaydı bu ya. Dükkan iki. B M X açılacak değil mi şimdi? Oh! Güzelliğe bak. Aman ne hareketler yaparım ben bunda. Bunlar da şey yapabiliyoruz mu? Farklı hareketler falan filan.
My work here is done.
Ne bileyim. Salladım şu an. Tamamen salladım. Grace'ler, bu Grace'ler de tam serseri. Hadi yeni bir şeye binelim. B M X'imize binelim. Aa, eskisi gidiyor, bu kalıyor, bu daha iyi diye. Yeah! Anam hareketlere bak. Para görevine geldim. Para karşılığı şu an bedenimi mi satacağım? Ne yapacağım? Aa, şey gazete dağıtacağım, yaşasın. Aa, çocukken nasıl isterdim ha böyle işim olsa. Bunda bir film vardı, çocuk gazete dağıtmaya başlıyordu. Sonra işte köpekler, ördekler falan saldırıyordu buna. Bir türlü dağıtamıyordu. Aa ne güzel. Gazeteleri topla. Aa niye ya? Ben dağıtacaktım onları. Aldın mı? Ha önce tamam. Önce gazeteleri aldım. Şimdi nasıl dağıtacağım? Ah, aa ne güzel. <laughs> Ay mükemmel. Aa, <laughs> ay çok zevkli. Hemen şunu atalım. Şuradan şuna atıp buradan U. Aa bir dakika, yanlış yere. Aa, bir sürü dağıtılacak gazete var. Aç, aa, köpek peşime. <laughs> Bitti. Lan manyak, bitti yeter. Tamam hadi.
I should teach lessons or something.
Aa. <laughs> Dur dersim var, derse gitmem lazım. Ne yapıyor? Bu bisiklet kendi kendine manyak manyak dönüyor ha. Köpek peşime. Aa, aa çok özür dilerim. Ben sana kıyabilir miyim köpek? Ben hiçbir köpeğe kıyamam ama az önceki ablaya kıyarım. Aa ne güzeldi. <laughs> Ne güzel zıplayamam. Dur dersi kaçıracağım. Çok üzgünüm şu an. Altta şey var. İn in şundan in. Koş. Şey derse yetişmem lazım. Ders asma. Hayır asmıyorum. Asmıyorum. Yemin ediyorum ki asmıyorum. Elimi basabilirim istediğiniz yere.
Umarım güzel bir derstir. Dediğim gibi İngilizce İngilizce. Koş Hopkins koş. Anthony Hopkins. Ses, kuzuların sesi. Gidiyorum gidiyorum. Bak peşime düşmeyin. Ya da peşime düşün ya, yakala yakala. Aferin. Başka zaman aman çıkmaz buraya başka zaman. Hadi hadi götür beni derse götür. Hareketlere bak, bana okulda böyle biri yapacak benim oğluma. Foto...
I wonder what Crabblesnitch was like as a kid.
Aman.
Probably a victim.
Welcome back, everybody. I hope none of you forgot your cameras.
Kameram her dakika yanımda tabii ki. Yeri gelir bir selfie çekmem gerekir. Tamam. Hold. Sağ. Gel kız, seni çekeceğim.
Hey-ya. Oh, hi.
Ha çektim. Space geri. Tamam. Üç tane. Üç tane erkek çekmiyorum. Seni de çekmiyorum. Sen de erkeksin. Sen de erkeksin. Hepiniz erkeksiniz. Ay sizi totoşlar. Şey getir. Aha buldum. Bebişim. Hemen kız çekelim. Kız! Kız girme der derse. Bana bak. Bana bak. Hey. Hey. Güzelim. Örgü saçlım. Bebişim. Aha. Nasıl da mükemmel yakalıyorum ya Rabbim. Bir üçüncüsü de sensin. <gasps> Kötü fotoğraf bu olmadı, bir dakika. Poz verir misin bebişim? Şey için. Gazete için, gazete için. Aa, kötü fotoğraf mı? Yine mi kötü fotoğraf? Sen şey yap. Tamam, çok güzel. üç üç. Tamam oldu, sınıfa geri dön. Şey gibi oldum ya, paparazzi gibi hissettim kendimi. Bu Bully'nin ikincisini yapsalar ya, şey mi başlatsak? Neydi? Kickstarter mı başlatsak? Bully ikiyi yapın diye.
Nice work, Jimmy. You're quite the photographer.
Bunu da geçtik. Yıllık açıldı. Artık öğrencilerin fotoğraflarını <laughs> yıllığa koyabilirim. Tamam. Çok meraklıydım. Başka işim gücüm yok benim.
Jimmy comes through again.
Deliyim ben. Görev çıktı. Yeni görevimiz çıktı. Aa, beden eğitimi öğretmeni dolaşmaya başlamış şeyde. Güvenlik olarak. Ha, okul bitince açılıyor o görevler. Allah'ım çok zekiyim değil mi? I Q patlaması yaşadık şu an hepimiz. Yeni bir görev bulur. Sokağındaki mucize. Tabii ki bir... Aa, yine bu. Yine şey. Sarhoş evsiz Noel Baba.
Hey, kid, it's me.
Ne yapıyorsun dayı? Görüşmeyeli ne kadar, ne kadar oldu?
Remember me? Oh, great, it's the crazy lunatic.
Hatırlamam mı ya? Sen gibi bir manyak şu
What was that?
Oh, nothing, mister.
sakın ne olur düzgün tak.
Hey, I'm, you know, Santa Claus,
Oh.
Santa Claus.
right?
Oh, yeah, right, Santa Claus. How could I forget? We met a few times when you crept into my bedroom when I was asleep as a kid.
Aa.
Then only more recently when you were drunk under a bridge. You're right, man.
Aa la.
How could I forget a fine role model like you?
Aa. Bu Jimmy'nin manyaklığı buradan geliyor. Küçükken Santa Claus, şey Noel Baba buna.
Ho, ho. Listen up.
Aa, neler yapmış neler.
There's an imposter going around claiming he's me.
<laughs> Taklitçi onu <laughs> dayı senle mi çektirsinler?
He's ripping people off by posing for Santa pictures and charging for it.
Göbeğin bile yok.
That's my money!
İnsanları dolandırıyor. Aa.
You take care of this imposter, then I could take what's rightfully mine and cut you in on the action, of course.
Hey Allah'ım ya. Şimdi şey yapacağız. Diğer Santa Claus'u.
What do you say?
Taraf seç. Ben taraf seçmek istiyorum. Ben belki seni dövmek istiyorum.
Well, I wasn't expecting much in my stocking this year, so why not?
Belki diğer adam iyi.
That's a spirit.
<laughs> Jimmy ya. Ah Jimmy. Oğlum olursa... Aa bir de sopa aldım. Şehir merkezine git hemen. Oğlum olursa adını Jimmy koyacağım. Işın kola. Transismitör. Yumurta. Ha müzik de değişti. <laughs> Oo yalnız bu Noel Baba kardan adamı dağıt. Dağıtayım. Noel Baba'nın kızağını da dağıttım. Noel Baba'yı da dağıtayım. Aa elfler bana saldırıyor. He? Ay dur şekeri kırdım <laughs> yanlışlıkla. Aa hiç Noel ruhuna yakıştı mı bu? Ay hadi. Bir şeye uğramadım. Aa geldi. Elf geldi. Şey almam lazım, sopa. Sopaları da hazır etmiş şey. Neydi onun adı? Diğer Noel Baba. Ne yapacağım? Ha şekeri kır diyor zaten bana. Kaleyi yok et. Kale hangisi? Bu. Ha bu. Aman. Ak. <laughs> Mahvettim kaleyi. Adamın evini yurdunu yıktım ya. Ay, bir de bir de vurabilsem çok güzel olacak. Ya bir kaçılın. Elfler. Bunlara yetişkinlere dalıyorum diye şey yapamıyorsunuz. Yapmıyor mu? Aa, ay. Aa öleceğim. Kaçılın lan. Al, al seni arkadaşların önünde şey yapamayayım. Artık benim şeyim var oğlum. Beşli kombom var. Yalnız ölmek üzereyim. Eğer ki <laughs> şeylere, cücelere ölürsem Allah beni kahretmeye, iyi mi? Vallahi gitti. Şuna bir combo çek şey. Ha? Bundan sonra bir de Noel Baba ile savaşacak olursam iyice şey olur. Hayatta hiçbir şansım yok. Ha? Elf kostüm aç. Oh. Bunu da bitirdik. E para? Ben parasız iş yapmam ya. Uyku vaktinde olay çıkan. Ben uyumaya gidiyorum. Hem de nasıl gidiyorum? Bir polis memuruna sataşa götür beni. Rahatıma da böyle düşkünümdür. Kendim gitmem uyumaya. Genelde polis çağırırım beni uyutması için. Ha okula mı bıraktın? E yat <laughs> Yatağa sokan. Ya bu fareler çoğaldı ha. Bir pislik çıkacak bunlardan. Hadi beni okula götür. Aha dövüyorum artık. <laughs> Aa nasıl vurdu ben manyak. Öyle vurulur mu lan çocuğa? Sapık ruhluya bak ya. Buradan bugünlük bu kadar. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin, yorum bırakın. Facebook sayfamı beğenin. Özellikle beni Twitter'dan takip edin. Yakında soru cevap yapabiliriz. O yüzden Facebook sayfasını beğenin. Oradan şey yaparız yine çekiliş gibi. Ben de bugün bu kadar. Şimdilik hoşçakalın.